Benim en bayıldığım şey Mark'ın tüm siniriyle Conquest'e daldığında, Conquest'in de söylediği gibi Mark'ın sinirden güçlenmemesi.
Getting mad doesn't make you stronger. That's not how it works.
Mark ve Nolan'a karşı Viltrumite'larda çok sevmediğim bir şey, Mark'ın her yapımda, her ana karakterde olduğu gibi lock-in'leyip bir anda rastgele dövüş seviyesini arttırıp karşıdakini dövmesi. Böyle saf güç bile değil, bildiğin daha iyi dövüşmeye başladı rastgele. Neyse, çizgi romanda öyle bir şey yoktu. Mark yanlarındakilerden çok daha güçsüz şekilde sadece hayatta kalmaya çalışıyordu. Animasyonun yaptığı bence sadece dövüş sahnesi daha iyi olsun diye yapılmış klişe, gereksiz bir değişiklikti. Bu dövüşte ise Conquest direkt söylüyor. Öyle sinirlendin diye güçlenme yok paşam. İçinden geçerim diyor. Mark'ın sinirle güçlenmesini değil, elindekilerle her şey pahasına dövüşmesini görüyoruz. Isırmasını, kafa atmasını, kemikleri kırılana kadar hiçbir şeyi umursamadan hayvani şekilde savaşmasını görüyoruz.